Altıncı basamak. Beşer ve cin nihayetsiz şerre ve cuhuda müstahit olduklarından nihayetsiz bir temerrüt ve bir tuğyan yaparlar. İşte bunun içindir ki Kur'an-ı Kerim öyle icazkar bir belagatla ve öyle âli ve bahir üsluplarla ve öyle gali ve zahir temsiller ve mesellerle ins ve cinni isyandan ve tuğyandan zecreder ki kainatı titretir. Mesela, ey ins ve cin, emirlerime itaat etmezseniz haydi hududu mülkümden elinizden gelirse çıkınız. Meseline işaret eden ya ma'şeral cinni vel insi in istata'tum en tenfizu min aktaris semavati vel ard fenfizu la tenfizune illa bisultan. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban yurselu aleykuma şuvazun min nârin ve nuhâsun felâ tentasiran. Ey cinler ve insanlar topluluğu! Eğer göklerin ve yerin sınırlarından çıkıp gitmeye gücünüz yeterse haydi çıkın. Fakat Allah'ın vereceği bir kuvvet olmadan çıkamazsınız. Artık Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz? Üzerinize saf ateşten bir alevle bakır gibi kızıl bir duman salınır da birbirinize hiçbir yardımınız da dokunmaz. Ayetindeki azametli inzara ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre dikkat et. Nasıl ins ve cinnin gayet mağrurane temerrütlerini gayet mucizane bir belagatla kırar, aczlerini ilan eder, saltanat-ı rububiyetin genişliği ve azameti nispetinde ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir. Güya şu ayetle hem ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâtîn, onları, yıldızları şeytanlara atılan mermiler yaptık. Mülk Suresi 5 ayetiyle böyle diyor ki: Ey hakaret içinde mağrur ve mütemerrid ve ey zaaf ve fakr içinde serkeş ve muannit olan cin ve ins! Nasıl cesaret edersiniz ki isyanınızla böyle bir Sultan-ı Zişan'ın evamirine karşı geliyorsunuz ki yıldızlar, aylar, güneşler emirber neferleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla öyle bir Hakim-i Zülcelal'e karşı mübareze ediyorsunuz ki öyle azametli muti askerleri var. Faraza şeytanlarınız dayanabilseler onları dağ gibi güllelerle recmedebilirler. Hem küfranınızla öyle bir Malik-i Zülcelal'in memleketinde isyan ediyorsunuz ki ibadından ve cunudundan öyleleri var ki değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları, belki farz-ı muhal olarak dağ ve arz büyüklüğünde birer adüvü kafir olsaydınız, arz ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demirleri, şuvazlı nuhasları size atabilirler. Sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu kırıyorsunuz ki o kanun ile öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa arzınızı yüzünüze çarpar, gülleler gibi küreniz misillü yıldızları üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim tahşidat vardır ki düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin isarı ve düşman şenaatinin teşhiri gibi sebeplerden ileri geliyor. Hem bazen kemal intizamı ve nihayeti adli ve gaye-i hilmi ve kuvveti hikmeti göstermek için en büyük bir kuvvetli esbabı en küçük ve zayıf bir şeye karşı tahşit eder ve üstünde tutar, düşürmez, tecavüz ettirmez. Mesela bu ayete bak.
فَاِنْ تَظَاهَرَا عَلَيْهِ فَاِنَّ اللّٰهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَٰلِكَ زَهِيرٌ.
Eğer siz iki hanım peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız, şüphesiz ki onun dostu Allah'tır, Cebrail'dir ve salih müminlerdir. Üstelik melekler de onun yardımcısıdır. Tahrim Suresi 4. Ne kadar Nebi hakkında hürmet ve ne kadar ezvacın hukukuna merhamet var. Şu mühim tahşidat yalnız hürmet-i Nebi'nin azametini ve iki zaifenin şekvalarının ehemmiyetini ve haklarının riayetini rahimane ifade etmek içindir.